Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet, bugün de hazırlığımızı yaptık. Saat 12'ye geliyor. Genelde böyle geç salıyoruz. Geç salmamızın da sebebi doyuyorlar arkadaşlar. Çünkü evde de yeterince karmadır, yiyecekler veriyoruz. Zaten gördüğünüz gibi samanlığı boşalttık adeta. Burası doluydu. Yazın doldurduk, adeta boşalttık. Şimdi hazırlığımızı yaptık tabii ki. Hava günlük güneşlik olduğu için bugün şapkamızı giydik. Takke giymedik. Koyunlarımız yatıyor haliyle. Sakin ortam. Bir koyunum vardı, yavrulayacaktı ama 3 geceden beri dolaşmama rağmen nihayet 3 gecenin sonunda bugün hayırlısıyla yavrularına kavuştuk arkadaşlar. Koyunum biraz sıkıntılı da arkadaşlar. Sıkıntılı derken şöyle, gebekene içi çıktı hayvanımızın. Diktik yani, bu yüzden hani kuzularken muhakkak yakalamam lazımdı. Çünkü hani görmediğin zaman dikişler var. Dikişleri patlatamayacak. Bu yüzden de kuzuların ikisini de kaybetmiş olacaktık. Tabii ki hep dikkat, hep dikkat, hep tedbir, hep tedbir olarak her zaman için bu şekilde malımızın yanındayız arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda koyunlar sakin ama köpekler huzursuz çünkü bir an önce salınıp gitmek istiyorlar. Çünkü ben arkadaşlar köpeklerimi küçükten, yavrudan alıştırıyorum. Eve geldiği zaman hepsi yerine gidiyor. Zincirlere bağlıyorum. Koyuna giderken salıyorum arkadaşlar. Hani evde başıboş bırakmıyorum. Öyle ben dışarıda gezen köpeği zaten sevmiyorum arkadaşlar. Köpekse evinde bağlı duracak eve geldiği zaman. Merada o başka ayrı konu. Evet. Şimdi tabi gidelim bakalım ağılımıza doğru, sayamıza. Sabahleyin yavruladı. Onlar emdi, emmedi. Hangi emdi, emmedi. Onları kontrol edelim. Emdirelim. Ondan sonra sürümüzü alıp yavaş yavaş meraya çıkacağız inşallah.
Evet, bir bakalım şöyle. Ağılımız zaten <coughs> avlumuzun içinde. Köpeklerimiz tabi bağlı demiştim. Tabi çıkış pozisyonu aldıkları zaman hepsi adeta avlunun her yeri koruma altında. Tabi gördüğünüz gibi sürümüz adeta yerde sergen paspas gibi yatıyor. Bu tarafta yozlarımız, sağmallarımız. Bu tarafta yozlarımız. Bunlara da gebelik baktırmıştık. Hangi boş hangi değil. Bir 12 13 tane koyunumuz boş çıktı arkadaşlar. Onlar da şöyle bir şey arkadaşlar. Zaten bunlar hani Ağustos ayında kuzlamıştı. Yani tekrar böyle olduğu zaman hani haliyle boş çıkabiliyor. Çünkü koçları ayırmış oluyoruz. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Hani içine giriyoruz. Hiçbir bak hani koyun o yana bu yana hani kendini hiç atmaz. Gördüğünüz gibi orada hepsi yatıyor. Evet, kuzularımız da maşallah ayaklanmış. Şimdi onları tabi bazen şöyle bir şey arkadaşlar. Kendi kendileri ememiyor ilk baştan. Onların hani emmesini sağlamak, memeyi tutturmak. Sonra bir daha tabii ki gördüğünüz gibi hani hayvanın altına dalıyor ama hani neyin ne olduğunu bilmiyor. Tesadüf memeyi bulması lazım ki. Evet, az kaldı, memeyi de bulacak inşallah. Evet, yakaladı maşallah. Evet, dişi, biri dişi biri erkek. Dişi yakaladı. Erkek daha tabi aranıyor. Biz de tabi şimdi yardımcı olacağız. Daha iyi emmesi açısından. Şimdi arkadaşlar bu koyunumuz şöyle bir şey. Yazın Ağustos ayında bir yavrulamıştı bunlar.
Yani ilkbaharda bu zaman koç aldığı zaman Ağustos'ta yavruluyor. O zaman yavrulamıştı. O zaman 4 tane yapmıştı. 4'ü de sağlıklıydı. Şu anda da 2 tane yaptı. Ne yapmış oldu arkadaşlar? 18 ayda 6 tane kuzu yapmış oldu bize. Ama tabi ne diyoruz her zaman için arkadaşlar? Hayvanınıza bakacaksınız. Her zaman için baktığınız zaman size fazla fazla verecektir. Emeğinizin karşılığını her zaman arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi koyunumuzu tabi tutup bir kuzuları meme tutturmamız lazım. Koyunumuzun koyununa gidelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Dur, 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 dur. Hey, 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 hey. Şöyle bir memelerini kontrol ettik. Evet. Bazı kuzular ensesinden tutturmayı sevmez arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu anda yakaladı. Tabi sütün tadını aldı haliyle. Ensesinden tuttukça o geri çeker. Ensesinden tuttukça o geri çeker. Hani bazı kuzular adeta diretir de diretir, diretir de diretir. Ama bazısı da gayet güzel durur arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmadan. Siz de tabi böyle yemdikçe keyif alırsınız adeta. Evet. İlk ağız sütü çok önemli arkadaşlar. Çünkü maya tutması lazım kuzunun.
Evet. Bir de ötek kuzu emiyordu ama olsun, onu da şöyle alalım. Onu da bir memeyi emin olalım yani. Bazen şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Hani kuzu altına giriyor. Siz onu emiyor zannediyorsunuz. Yani emiyor gibi yapıyor ama boşa boşa emiyor. Böyle de olunca tabii koyunun memeleri büyük olabiliyor. O yüzden ileri gitme. Önüne koyalım. Evet. Dedik ya, hani siz emiyor sanırsınız ama gözünüzle görmeden, emdiğine emin olmadan bırakmayın arkadaşlar. Çünkü böyle emiyor sanarsınız. Koyunda bir de süt azsa eşi emdiği zaman belki emmeyen eşine, sahte emen eşine süt kalmaz. Böylelikle iş işten geçer. Üzücü olaylar sebep olabilir. Evet. Burada iki adet pıtrak yapışmış. Alalım onu da. Şimdi pıtrak tabii biz <laughs> bu işin içinde kırkımda bunlar bizim baş belamız olduğu için, tarakları kırdığı için tabii böyle gördükçe onu alıyoruz. Kuzularımız gayet güzel. Sağlıklı ikisi de maşallah. Emdiler. Evet. Her şey tamam. Şimdi biz bunların yeldifini yapacağız. Birer gram deri altı kuzulara. Konya'da antibiyotik tedavisi. Çabuk temizlenmesi için tabi. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Hani işi bildikten sonra her şey pratik. Koyunumuzun tabii ki önceden hazırladığımız padoklardaki bölmeler. Burada da yiyeceği. Şu anda 500 gram bir yemi var. Yulaf, süt yemi, misir, buğday. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yulaf Misir, süt yemi, buğday. Bu karışım tabii ki bu hayvanımıza yeterli. Evet. Şöyle arkadaşlar kuzuyu tabi yerine yeni yerinde burada. Artıkını arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. En azından 10 veya 15 gün arasında kalacak burada arkadaşlar. Kuzular tabi burada söseleniyor tabi. Anasını hatta çimdirmeye başlıyor yem yemeye. Bizim tabi böyle şeylerimiz pratik. Bu şekilde. Evet. Burada da evet yine ikizlik padoklarımız bu şekilde arkadaşlar. Bu geçen gün dedik ki yani iki tane bekliyor, beni yanıltmadı. İşte o koyunumuz arkadaşlar. Kuzular gördüğünüz gibi 2 günde daha değişti. Bu şimdi yemini yesin tabii ki. Suyu önünde. Burada hani bir palet genişliğinde böyle bölmelerimiz. Baştan sona kadar tabii böldük biz bunları. Böyle olunca daha hayvan kuzusuna sahip çıkıyor. Kuzu daha sağlıklı oluyor. Biraz tabii uğraş veriyor ama dediğimiz gibi uğraşımızın karşılığını fazlasıyla alıyoruz arkadaşlar. Her şey uğraşmaktan geçiyor. Alın teri, emeğin karşılığı fazlasıyla oluyor arkadaşlar. Burada da toklularımız var tabi. Bunlara da koçlama yapacağız yakında inşallah. Bakalım hayırlısıyla diyelim. Bunlar doğdu doğalı. Kendi damızlıklarımız hiç sürüye çıkmadı. Aşağı yukarı bir ay sonra yeşille karşılaşacaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, meraya doğru yol almaktayız. Köy içini çıktık. Meraya az bir şey kaldı. Koyunlarımız tabii haliyle Bu şekilde yolda gidiyor arkadaşlar. Nihayet sonunda meraya geldik arkadaşlar. Evet, bugün güzel bir bereketli gündü. Dün güzel bereket yağmur yağdı. Şükürler olsun. Yağmur yağınca tabii mera adeta yüzü gülüyor. Bu gözle görünür bir fark var adeta merada koyunun yaylımından tutun, yani yerde tutuşuna kadar bir fark var. Her şey gözle göründüğü gibi açık ve net ortada. Dediğim gibi sabahleyin kalktık. Hayırlısıyla sabah bereketi olarak koyunumuz kuzulamış. Onu gördük, onu çektik videoya. Köpeklerimizi, hayvanlarımızı iyi kötü bir çektik o şekilde. Yolda gelişimizi çektik. Şu anda da meraya geldik. Merada yayıyoruz. Ne yapması, nasıl yapılması gerekenleri biraz bilgi amaçlı size koyun başında uygulamalı olarak gösterdim yine. Tabii bugünümüzde böyle geçiyor yine, şükürler olsun. Yine önümüzde yağmur bereket gösteriyor. Hava raporu, hava tahminleri bunu gösteriyor. Dediğimiz gibi neredeyse öğlen oldu artık. Ama dediğimiz gibi sabahleyin göstermiştim size. Koyunların hepsi adeta yerde paspas gibi <laughs> yatıyordu arkadaşlar. Ay, koyun bir şekilde karnını doyuruyor. Esas bizim kış merası arkamızdaki tepeler. Ama yaz merası olarak tabii meramız düzgün değil. Şimdi bizi görenler var arkadaşlar, imreniyor işte, çok meranız çok güzel, çok hani ot güzel, tam koyunluk. Yani her şey arkadaşlar göründüğü gibi değil. Hani içi beni yakar, dışı seni yakar bir laf vardır. Biz böyle hani atasözlerine bazen değiniyoruz. Genellikle videolarımda. Şimdi arkadaşlar meramız şu anda güzel. Şu anda hani keyfimize değecek yok arkadaşlar. Hani hayvanımıza hiçbir şey vermeden çıksak meraya yine akşama kadar karnını doyurur sabahleyin çıktığımız zaman. Ama biz tabi hayvanımızı yaz kış veriyoruz. Niye yaz kış veriyoruz? Koyun kondisyondan düştüğü zaman toparlaması çok zor arkadaşlar. Yani koyunun bir kere keyfini zayıflattığınız zaman onu toparlamak çok zor. Ay, zayıflatması çok kolay. Onu söyleyeyim. Ama tekrar toparlaması çok zor arkadaşlar. O yüzden hayvanlarımızı sürekli kondisyonunu düzgün tutmak zorundayız. Çünkü çift kuzu alıyoruz.
O şekilde koyun düştüğü zaman verim alamıyoruz. Biz de tabii yaz kış meranın durumuna göre. Şimdi merada otumuz düzgün ama yiyintimizi biraz kısıyoruz. Kıstığımız zaman hani akşamdan akşama veriyoruz. Sabahleyin bir şey vermiyoruz. Çünkü merada çalışmıyor bu sefer arkadaşlar. Yazın da bizim meralarımız, karşıda gördüğümüz meralarımız altı taş arkadaşlar. Hatta şu karşıda yine görünen var. Bak şekli şemali kaçmış durumda olan yerler tam arkamda. Gördüğünüz gibi oraları gitti yani otoban sevdasına. Ne yapalım, hayırlısı diyelim. O meranın sonuna gidiyordum kışın, dönene kadar akşam oluyordu. Düşünün artık. Ama şu anda şu tepe, bir de şu tepe, hemen şu ağacın şeyindeki tepe. Şu iki tepede döne döne akşamı yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Çünkü öteleri ta ot geliyor ama hani eski şey kalmadı arkadaşlar. Zamanla inşallah biraz daha hani ot altta taş, biraz daha hani üstte toprak şeyi aldığı zaman zamanla tabi yeni yeni tabi ot çıkıyor ama seyrek sepildek. Altı da taş olduğu için meralarımızın çabuk yanıyor arkadaşlar. Temmuz ayında hatta çatır çatır kuru oluyor ve böyle de olunca tabi bizim meramızın bir emniyeti kalmıyor arkadaşlar. Ne varsa şu 3 ayda diyelim, 3 ay. Ama yine de şükürler olsun yani. Nereden baksan önümüzde bir sürü koyun. Bu şekilde kendimizi idare etmeye savaşıyoruz. Tabii köyde öyle fazla sürü yok. Herkes tabii büyükbaş hayvancı burada. Bir yine hemen şu ileride var bir sürü benim kadar. Bir de yine öte mahallede var bir sürü. Yani aşağı yukarı 300'ün 100'ün üzerinde 3 tane sürü var arkadaşlar. Ötekiler bir daha parça. Hani <clears throat> onda 40 tane, onda 30 tane. Onlar da tabii hobi olarak bakıyor arkadaşlar. Hani gelir olarak değil tabii. Her neyse arkadaşlar. Bugün de böyle bir gün geçti. Geçecek inşallah. Daha akşama var. Bir gün de size hani meradan evde ayrılma şeyi, yoz sağmalın ayrılma tekniklerini göstereceğim arkadaşlar. Böyle bir erken havanın düzgün müsait olduğu zaman İnşallah yakında onu da çekerim.
Fazla uzatmaya gerek yok. Videolarıma yorum, beğeni, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Koyun Keçi platformu olarak hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.